Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte yirmi sekiz Ağustos iki bin yirmi iki Pazar gününün şans topu çekiliş sonucuna bu videomuzda beraber bakacağız. Sizler hafta çarşamba ve pazar günleri saat yirmiden sonra anında şans topu çekiliş sonucunu öğrenmek için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Tahlil numaralarımızı sizlere aktaralım. iki, altı, on sekiz, yirmi iki, yirmi üç artı sayımız on. Bunlar bizim şanslı numaralarımız. Eğer bu şanslı numaralardan sıfır artı bir, bir artı bir gibi gruplarda bilirseniz ikramiyeden pay almaya kazanabilirsiniz. Şans topu oyunu dilerseniz Milli Piyango bayilerinden, dilerseniz de milli piyango online nokta com ve Milli Piyango Online'ın uygulaması üstüne oynayabilirsiniz. Oynamak için on sekiz yaşından büyük yani reşit olmanız ve tabii ki T C kimlik numarasına sahip olmanız gerekiyor. Sayısal oyunlar arasında Milli Piyango oyunlar arasında Şans Topu on numara ve Çılgın Sayısal Loto ve Süper Loto bulunmaktadır. Bu oyunlardan istediğinizi internet üzerinden kolaylıkla oynayabilir. Ne kadar ikramiye kazandığınızı da milli piyango online nokta com'un sonuçlar bölümünden kontrol edebilirsiniz. İster kendiniz oynayabilir, ister makineye oynatabilir, sistem oyunu da yapabilirsiniz. Umarım bu çekilişte yirmi sekiz Ağustos iki bin yirmi iki Pazar günkü çekilişte istediğiniz numaralar çıkmıştır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.